Herkese selamlar. Bir tane üçgen işaretimiz var. Bunun bir ölçümünü göstereceğim arkadaşlar. Boşluk konusunda ölçüm yaparken çok acemi olan arkadaşlar zorlanıyor ya. Bunları göstereceğiz. Ustalar zaten biliyor durumu. Çubukların performansını. Üçgene işareti bir göstereyim. Ondan sonra da ölçümünü yapacağız. Evet beyler, işaretimiz bu. Şöyle dört bir tarafını çekelim de net belli olsun bak. Üçgen olduğu belli zaten. Araziye yeni yeni çıkmaya başladık. Biliyorsunuz mevzuları, durumları. Evet, bu normalde üçgen uzun tarafı yön verir denir ama bu iş öyle değil. Yani mantık olarak baktığımızda işte bu inci kısmın yönlendirdiği kısımlarda farklı farklı taş arar arkadaşlar. Kapağa benzetir, bir şey yapar. 3-5 taş kaldırır, bakar hiçbir şey yok. Hadi oğlum güle güle, burayı bulamadık derler. Şimdi bunun detayları da var. Şurada da silik vaziyette bir sağ ayak işareti. Şurası topuk. Şurası da uç kısmı, parmak kısımları ama silik, yani parmaksız ayak dediğimiz işaretten. Şimdi ben bunu da bir ölçtüm biçtim de bir daha ölçeceğim. Ölçmeden önce göstereyim. Şurada ben demiştim bazen girişlere yakın kısımda küçük oymalar olur diye. Bakın bir tanesi burada. Giriş bu tarafta olduğundan girişi burada olduğunu belirtmek için adam buraya bir tane yuvarlak oyma yapmış. Bu da hafif silik yine. Yani belli oluyor zaten kamerada da, canlı bakınca fazla belli olmuyor. Elleyince belli oluyor. Girişte üçgen neredeydi? Tam şurada çubuğun ucunda. Girişte burası. Şu taşın olduğu kısım. Yani bu taşın alt kısmında girişi var. Şimdi bunun ölçümünü yapacağız. Çubukla işaret bulduğumuzda nasıl davranmamız gerekiyor ona bakalım. Çubuğu kaldırıp rastgele sağda solda mezar aramayacağız. İşaret bulacağız. İşaret varsa oranın odasını bulacağız. Uzak davranmayacağız. Yüzeysel çünkü mezar olan yerlere gelen giden olduğu için, ziyaretçiler geldiği için ne oluyor? Bronz para düşüren oluyor. İşte hani metal para düşüren oluyor cebinden vesaire çevreye. Mezara yakın kısımlarda olabiliyor yüzeyselde. O yüzden oralara da takıldığımız zaman Yüzeysel malzeme olduğunu anlamak gerekiyor. Ama işarete yakın davranırsak odaya mümkün mertebe, çünkü işaretin çok yakınlarında olacağı için, odası çok uzak olmayacağı için mantık çerçevesinde işaretten biraz uzaklaşıp tuttuğumuzda ne oluyor? Odaya adapte oluyor çubuk. Daha rahat bulmuş oluyor. Şimdi bu videoyu kesmeden arkadaşa vereyim. Ben buranın ölçümünü yapacağım. Odanın ölçümünü nasıl yapıyoruz? Girişi nasıl ölçüyoruz? Bunu iyi izleyin. Bak bunu çok irdeleyerek detaylı bir şekilde anlatıyorum çoğu zaman. Ama bazı arkadaşlar gerçekten hala daha ya o odanın içinde mi kalmıştı, odanın dışında mı kalmıştı gibi sorular soranlar oluyor. Yani bir videoyu izlerken bir şey algılayamıyorsa bir adam, yani bu adamdan çubuk kullanmasını bekleyemeyiz. Onun için dikkatli izleyelim. Anlayan anlar zaten. Lep demeden leblebi anlayan adam bu işi yapacak adamdır. Ben arkadaşa veriyorum. Şimdi ben ölçüp bitireceğim. Şöyle şuradan biraz karşıdan çek. Yaklaş dediğimde şu pozisyonda kullanırken bana bu pozisyonda yandan yaklaşırsın. Şimdi işareti al. Hayır gitme gitme. Uzaktan al. Ben işareti göstereceğim. Şimdi işaret şurası arkadaşlar bak. İşaret burada. Tamam o ben gösteriyorum zaten. Gördüler ya. İşaret burada. Biz ne yapacağız? Beni çek. İşaretten uzaklaştım bak mesela. Ya da uygulamalı göstereyim. İşaretten burası bir adım. 2, 3, 4 adım çıktım. Açıldım işaretten. İşareti sol tarafıma aldım. Şimdi ben öyle tahmin ediyorum ki işaretin ya diğer tarafında ya karşı tarafında ya da bu tarafında, yani diğer üç kısımda bir yerde oda ya da benim önümde ya da işaretin altında. Bunu baz alarak şu an ben odanın dışında olduğumu biliyorum. Bu yüzden hani beni arayın, video çekerken, tespit yaparken ufak tefek yardımcı olayım dediğimdeki amaç bu. Bazı ufak detaylara ben değinirim, yardımcı olurum. Şimdi buradan çubuğu kaldırıyoruz. Buradan kaldırdığımızda ne oluyor? Çubuk odaya yakın mesafede olduğu için içinde de malzeme varsa çubuk başka bir yere odaklanmaz. Ufak tefek malzeme çubuğu çekmez. Çünkü çubuk ufak malzemeler de zayıf davranır. Ne demiştik? Tek tek yaparken çubuk uç kısımda zayıf davranıyorsa bu yüzeysel veya küçük bir malzemedir demiştik. Tek para ve üzerindeki ebatlardaki metallere çubuk güçlü davranır demiştik. Şimdi buradan kaldıralım. Amma da terledim. Buradan devam ettiğimizde çift çubukla devam ettiğimizde çubuk bizi odaya çevirecek. Bak, çubuğun böyle pat diye dönmesini beklemeyeceğiz. Küçücük bir dönüş hareketini takip ederek çubuğun hassasiyetini koruyarak devam edeceğiz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü çubuk uzak mesafelerdeki sinyalleri algıladığında hızlı hareket edemez. Yavaşça o tarafa doğru yönlendirmek ister. Çünkü sinyal az hissettiği için bak bu tarafa doğru getirdi çubuk beni.
Buralara doğru geliyorum. Bak, küçük hareketler takip ediyorum. Çubuk bana ne diyor? Sağa dön diyor. Sağa dönüyorum çok bozmadan. Devam ediyorum düz bir şekilde. Kapattı. Beni yandan göster. Yandan göster beni, yandan. Çubukların kapandığını gördük. Devam ediyoruz. Bakıyoruz. Çubuğu bozmuyoruz bak. Ben normalde buraya durmadan yani yürüyerek ölçmemiz gerekiyor. Duraklayarak değil. Ben sizi görün diye durakladım. Çünkü durunca çoğu kişi çubuğun dengesini bozuyor. Ben bozmadığım için sorun yok. Bakın burada gel takip et beni. Çubuklar değerli veriyor. Bakın beyler. Değerli veriyor ve farklı metaller olduğu için de çubukta hafif bir kımıldanma var. İçeri ve dışarı. Yavaşça. Devamında devam ettiğimde bak bu kısımda da ne yaptı bana çubuk? Gel yaklaş. Bak bu sefer de sağ çubuk açıp sol çubuk devreye girdi. Yani bu demek oluyor ki içeride farklı farklı metaller var. Gümüş, bronz gibi, altın olabilir. Farklı malzemeler olabilir. Böyle devam ettiğimde ne yapacak? Şimdi çıktı bak. Çok iyi izleyin bak. Çubuk açtı. Beni takip ediyor musun? Heh. Açtı. Burada bitti. Az geri git şimdi. Şu taşın olduğu yer bittiği yer. Burada bu kısımda kapatmıştı. Geldi. Çubukla şu kısımda metal verdi. Mezarın orta kısmında da yayılı bazı ufak tefek malzemeler var belli ki. Şu taşı mesela şu metal yoğunluğu aldığımız yere koyduk. Hemen ardından devamında çubuk açtı. Yani boşluk bitti. Ne yapıyoruz şimdi? Karşıdan geliyorum ben. Çubuğun açtığı yerde tekrar kapatıyorum stabil bir şekilde. Devam ederken aynı yerde metali veriyor mu buna bakıyor. Geliyoruz. Çubuk tekrar kapattı. Duvardan girdim. Az önce açtığı yerde manyetik bittiği yerde tekrar kapattı gelince. Bakın tekrar metal olan yere geldiğinde çubuk ne yapıyor? Değerli hareketine dönüş yapıyor. Yani değerli tepkisini veriyor. Devam ediyorum. İlk kapattığı yerde tam tersine yapıyoruz işlemi. Bak tekrar açtı. Yani bu ne diyor? Duvar bitti diyor. Artık manyetik bitti. Şimdi buradan da ne yapacağız? Diğer duvarları çıkarmaya çalışacağız. Beni yine al. Yukarı gel biraz. Şu kısma gelebilirsin. Az kamerayı aşağı indir istersen. Dallardan şey olmasın. Heh. Tamam. Buradan da yine bir dakika. Şunu alalım.
Evet. Buradan da yine ne yapıyoruz? Kaldırıyoruz. Oda ileride, sol ileride çaprazımızda kaldı. Odaya doğru bir çevir, tekrar bana çevir. Odanın olduğu yere. Şu ağacın alt kısmı oluyor artık oda. Heh. Tamam, tekrar beni çek şimdi. Kaldırdım tekrar. Heh, geliyorum. Çubukları kasmıyoruz. Serbest bırakıyoruz. Çubukta yumuşak bir denge olacak. Çok kasarsak çubuk tepki veremez. Sinyal takibi yapamaz. Yönlendim. Çok kararlı bir şekilde. Geliyorum. Tekrar ne yapıyor? Bu kısımda kapattı. Gözüküyor mu çubuk? Çubuk görünüyor mu? Aşağı in istersen, aşağı in. Ben de aşağı ineceğim zaten. Görünüyor değil mi? Çok uzaklaşma ya, sesim de gelsin. Burada kapattı. Burada da duvar var diyor. Bak duvar burada başlıyor diyor. Buradan ben inemeyeceğim için çubuğu bozdum. Şimdi tamam. Bir de bu taraftan gelelim. Şimdi buradan geleceğim. Fakat bir detay var burada. Şimdi adamlar hem girişi bulmak istiyor. Aynı zamanda da odanın sağlamasını yaparken dört bir taraftan giriş olan kısımdan yaklaştığımızda çubuk girişte dolgu olacağı için odadan 1,5-2 metre daha bir uzantısı olur. Çubuk da bu uzantının başladığı yerde tepki verir. Sen de buraya odanın duvarı buradan başladı diye hesap edersin. Ölçtüğünde 4'e 3 bir oda çıkar. Aslında öyle değildir. 3'e 3'tür oda veya 2'ye 2'dir. Bunun için bu giriş de genelde odaya ortaya denk gelecek şekilde yapılacağı için biz ne yapıyoruz? Girişin dışında yani bu taraftan sağlama yaparken girişin kenarındaki odanın boşluğunun başladığı kısımdan, köşelerden gelmeye çalışıyoruz. Girişteki dolgu çubuğu etkilemesin diye. Bakın köşeden geldiğimde çubuk bana burada kapattı. Tekrar. Şunu şöyle koyalım köşe. Buradan da gelelim. Buradan da köşeden geliyoruz. Yanıma gel istersen. Gözüküyor mu? Tamam. Ara sıra yakınlaştırıver ya. Buradan da geldiğimizde ne yapıyor çubuk? Bak burada da köşeye giriyor. Fakat şimdi bu harekette bazen sol çubuk geciktiğinde o duvarın olduğu kısımda hangi duvarda gecikiyorsa sol çubuk orada değerli malzeme olduğundan yapar bunu. Çubuklar değerli malzemeye duyarlıdır daha çok. Burada da ne yaptı? Köşede kapattı. Şuraya da şu taşı koyduk mu? Koyduk. Tamam. Yani biraz dengesiz oldu ama başka koyacak bir yer yok. Buraya iyi kötü koyalım. Ha. Tamam. Şimdi ben buradan tam ortalıyorum. Odayı ortalayıp geliyorum. Ne yapacak bakalım. Odayı ortaladık.
Bakın burada uç kısımda çubuk çarpıya giriyor. Bu burada dolgu var demek. Bizim ölçtüğümüz hesaba göre ne yaptı? Dışarıda verdi. İşte bu duvar burada başlıyor değil. Burası giriş. Devam ettiğimizde ne oluyor? Giriş dolgudan devam ettiğimizde duvarın başladığı yere geldiğinde gerçek boşluğun olduğu yerde, yani kapağın olduğu yerde bize çubuk kapatıyor. Devam edersek yine içindeki metalleri verecek tekrar. Şurası üst kısım. Zaten burada bir oymamız var. Bir tane burada var. İki tane oyma yapılmış. Küçük, belli belirsiz. Girişin bu yönde olduğunu gösteriyor. Bir tanesi de derin olduğunu gösteriyor. Şimdi buna ekstra bir işlem daha yapıyoruz. Yandan geliyoruz. İstersen bu tarafa geç. Heh, bak şöyle yap. Tam şu karşıya geç. Şuraya geç. Odanın duvarıyla duvarın dışından tuttuğum belli olsun. Heh. İşte oda sağımda kaldı. Bu pozisyonda geliyorum ben. Duvarın bitiminden geliyoruz. Burada çubuk dolgu olan yerde, yani girişin olduğu yerde bize ne yapacak? Çarpı verecek. Tam kapatmayacak bak. Dolgu boşluğun yarısı kadar manyetik güce sahiptir. Ne yapar? O çarpı verir. Açtı. Yani ayağımın altı dolgu olduğunu söylüyor. Burada dolgu var. Yani şu taşları da düşündüğümüz zaman ne yapıyor? Tam hemen hemen ortasına denk geliyor giriş. Aşağıda görüyor musun? Şu iki taşın arası ne oldu? Burada çarpıya girdi. Yani burası dolgu. Dolgu demek. Ne diyecektik başka? Şimdi hiç dağıtmadan derinliği alalım. Şimdi bu taraftan çek beni. Tamam, buradan derinlik alacağım. Heh, şuradan geliyorum mesela. Sağladık, odaya çıkardık. Girişini bulduk. Malzemesi de var, onu da gördük. Buradan tekrar geliyorum. Derinlik alıyorum. Neden buradan geliyorum? Bak neden buradan? Derinlik aldığımız yer çok önemli. Şu tarafa bir çevir, tekrar bana çevir. Kamerayı göster. Oraya bir taş atacağım. Şu taşı attığım yerde de bir oda mezar var. Gözüktü mü taş? Burada ben göstereyim. Şurada da bir oda mezar var. Alttan gir biraz, dallar gözükmesin. Heh. Hemen odanın bitiminde bir oda mezar daha var. Yani buradan derinlik alırsak diğer odanın manyetiğine gireceğimiz için bizim derinlik ölçümüz karışacak. Bu sefer ne olacak? İstediğimiz metrelerde sonuç alamayınca yanlış ölçüm yaptık veya minerale düştük gibi saçmalıklar ortaya çıkacak. Şuradan tutalım. Tekrar derinliği alıyoruz. Niye? Bu tarafta mezar yok çünkü. Çubukla burada gezdim. Odanın dört tarafında geziyorum. Çubuklarla en temiz sinyal vermeyen yerden derinlik ölçüyorum. Buradan tekrar geliyorum, bakın. Çubuk kapattı. Önün mezar diyor bana. Duvara geldin diyor. Buradan çubuğu bozmadan geri dönüyorum. Bak elime iyi bakın. Çubuğu hiç bozmuyorum.
Hafif açılır gibi olursa tekrar elimizle düzeltebiliriz. Sorun değil. Manyetikteyiz zaten. Buradan devam ediyoruz şimdi. Çubuğu hiç bozmadan devam ediyoruz. Aynı dengede. Az yaklaş. Çubuk burada açtı. Devam edince ne yapıyor? Ortalama 1-1,5 metre kadar da az daha gitsem geri dönecek. Yani şurada açıldı. Yuvarlak. Şuradan da şöyle tuttuğumuzda 1,5 metre kadar mesafede de geri döndü. Bu ne demek? Maksimum derinlik geriye döndüğü yer. 1. Açtığı yere kadar bir geri döndüğü nokta. Bu mezarın iç yüksekliği. Şöyle iç yüksekliği. 1, 2, 3, 4 metre. Toplam 4 metrede derinliği var. Yani 4 metreye inmediğim sürece, giriş olarak düşündüğüm yeri 4 metre indirmediğim sürece kapak mapak göremem. Bunu anlaması gerekiyor herkesin. Böyle girişin önü kaliteli yerlerde güçlendirilir. Zaten mezar bir alanda arama yaptığımızda işaret de güzelse, malzeme de varsa çubuk orayı bırakmaz. Çok uzaklaşmadığımız sürece çubuklar metal malzeme olan yere gideceği için, kaliteli yere gideceği için kaliteli yerinde kapaması kaliteli olur. Bakın bizim ustalardan tespit, çok güzel tespit yapanlar var, açanlar var, açamayanlar var. Bu açamayanlar nasıl açamıyor işte? Kaliteli yer buluyor, işareti çok güzel. Çünkü ben diyorum yani basit şeylerle uğraşmayın. Emeğinize yazık. Bu sefer de kaliteli işaret buluyoruz. Tespitini de yapıyorlar. Ama işçiliği zor olduğu için açamıyorlar icabında. 4 metre derinlik dedik ya. Bu kaliteli bir mezar. Üçgen işareti bu. Üçgeni bilen bilir. Üçgenlerin hiçbiri kolay olmaz. Girişin ağzından yukarıya kadar belki de bu Horasan'da kayaları yapıştırarak çıktı adam. Onun için az bir şey 50 santim 1 metre zorlandık. Olmayacak bu, bırakalım dediğin zaman yapamazsın zaten. Yani buna dikkat etmemiz lazım. Olay bu. Bu kadar basit yani mezar bulmak. Çok basit aslında. Net bir şekilde çıkıyor zaten. Getir. Şuradan hizayı göster. Şuradan hizayı göster. Şu taştan. Buraya da ölçelim. Gözüküyor mu orada? Yaklaş biraz, çubuklar gözüksün. Şuradan da ölçelim. 80. 80 daha, yani 4 çubuk boyu.
5 çubuk boyu burada duvarın uzunluğu, yani genişliği odanın. 4 çubuk, 5 çubuk ne yapar? 5 kere 4 22 metre. 1, 2, 3, 4, 5. Tam çizdiğim yer bak. 5 metrede 5 çubukta burası geldi. 5 kere 4 20 de bu. 2 2 oda mezar. Varsa aksini iddia eden çıksın. Bu mezarlar en bol bulunan, en çok bulunan mezar çapıdır. 2'ye 2. Diğerleri nadir çıkar. Çok kaliteli olursa çıkar. İşte mesele bu kadar basit arkadaşlar. Bunu işaret bulmuşken burada bir çekim yaptım size. İşaretten uzak davranmayacağız. Bazı detaylara girelim hemen. Bazı arkadaşlar çubuğu alıyor. Çubuk kaliteli, tamam kaliteli ama sen bu çubuğu alıp rastgele işaret yok, bir şey yok. Dümdüz yerde dedenin, babaannenin tarlasında, orada burada köyde cartta curtta arama yaparsan olmaz arkadaş. Niye? Yüzeyde bir sürü metal vardır. Her yerde yaşanmışlık var. Kaç bin yıldan beri insanlar yaşıyor. İlla ki bir şeyler düşürdü. Güncelde bile çiftçilik yapanlar da düşürenler oluyor. 1 lira 50 kuruş çıkıyor tarlalarda mesela. Onun için serbest takılmayacağız çok. İşaretin yakınında davranacağız. Kaçarı yok. Bak kaçarı yok. Bu çubukta kaçarı yok. Düzgün kullandığımız sürece kaçarı yok. Nasıl tuttuğumu, nasıl kullandığımı görüyorsunuz. Çubuğa müdahale etmiyorum. Çubuk kendi kararlarını kendisi verecek. Sen kafana göre hemen şey yap. Yok öyle bir şey. Yani düzgün kullanacağız. Bir de iyi işaret. Kaliteli işarete bakacağız. İşçiliğine de sabretmek gerekiyor. Yani sonuç almak için bu işte kalite bir işaret konusunda mezar da zaten kaliteli olur. Üçgen zaten en kalitelilerden bir tanesidir. İkincisi de sabır. Sonuçlandırmadan şey yapmıyoruz. Yani nifak sokmuyoruz, karnımızı bozmuyoruz. Sonuçlandıramıyorsan suçu kendinde arayacaksın. Sonuçlandıracaksın. Tamam, yeter. Bu kadar yeter artık. Daha farklı şeyler de gösterirdik ama bugünlük yeter bu kadar. Sezon açıldı. Herkese kolay gelsin.